Kim düşecek?
Kafasını vurduk. Hocam bayıldı hocam. Doktor.
Kaldır, kaldır. Al buraya, al, al.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Survivor'da bugünkü yarışmasında gördüğümüz gibi Sedat ve ee, Volkan'la birlikte yarışıyorlardı. Yarışma sırasında sonra Sedat suya düştü. Suya düştükten sonra arkadaşlar belirli bir süre sudan çıkmadı. Sudan çıkmadıktan sonra arkadaşları bunun farkına varıp kendini suya atıp ve sudan onu çıkarttılar. Haliyle şöyle baktığımızda yani tamamen gitmiş durumda arkadaşlar. Şöyle bazı farklı karelerden size göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu anda böyle suya düşmüş ve belli bir süre çıkmadıktan sonra arkadaşları yardımına gidiyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar tamamen hayattan kopmuş gibi ve ağzı açık durumda. Sizce ağzı açık, yani ağzından su dolmaz mı arkadaşlar? İçine girmez mi? İçi su dolmaz mı ve nefesi kesilmez mi? Arkadaşlar bunları açıkçası böyle düşünürken yani durumun kötü olduğunu, yaşayıp yaşamadığını bile ben burada bir hüzün içerisindeyim size diyebileyim, diyebilirim arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda kafası tamamen gitmiş durumda ve sanki yaşamıyor gibi bir şey var, görünüş var arkadaşlar. Yani bir insan nasıl bayılınca da bu kadar kötü olur mu ki yani? İnşallah kötü bir şey yoktur. Orada ağzını zorla açmaya çalıştığını gördük arkadaşlar bir karede. Ee, sizden bu konularda yorumlarınızı bekliyorum. Duanızı da bekliyorum arkadaşlar. Üzüldüm açıkçası. Ses tellerimde düşük bir ses olduğunu, üzüntü bir içerisinde olduğunu açıkçası belki anlıyorsunuz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bunları yorumlarda konuşalım. Hoşça kalın diyorum.